Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün... Oğlum bacaklarım yok lan. Oyun yüklensin diye bekledim de. Bacaklarım yok harbi. Neyse, bugün de bacaksız oluyoruz. Ee, bugün ne oynuyoruz? Kendi oyunumuzu yapıp para kazanacağız. Yani Steam gibi yerlere atıp para kazanacağız. Bence çok güzel olacak. Çok iyi yapacağız. Burada bir tane şey var. Sıfır spin left diyor. Yani bununla hak almamız gerekiyor herhalde. Neyse, artık oyunumuza başlayalım. Ve animasyon girdi. Oturmuşuz bilgisayarımızın başına.
We've been wanting to talk, and we've made our decision.
Annemiz bir şey bir şey diyor ama anne yok.
I'm sorry it has to come to this.
Sorry, it's a combat that we seek treat.
We're sick and tired of you always spending our money trying to create so-called Steam games.
Bir şeyler diyor da ben burayı çeviririm zaten arkadaşlar.
No one has ever even played one of your games.
Beni oyundan alıkoyamayacaksın. Bir şey bir şey diyor herhalde. Zengin olup canlı yayın açacağım bir şeyler diyor. dört saat çüş. Evet, tam tamına dört saat ağlamışız. Güzel gelmiştir ağlama. Neyse. Create game dedik. Ee, karton olsun. F P S olsun. Ee, Tycoon olsun. Kuruyoruz şu an, çık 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 diye. Kurduk. Release game dedik. iki dolar kazandık. Yok. Yani oyundan iki dolar kazandık. Şimdi burada ne diyor? Clear page. Öf, burayı temizledik. Best friend'i çağırmak için üç dolar. Yani biraz daha kasacağız. Geldim arkadaşlar, şimdi beş dolarımız var. beş dolar, yani şu üç dolarlık şey alalım. Best friend'imiz de oynuyor. Ne oynuyor kardeşim? P U B G abi. İyi iyi oyna kardeşim. Programming yapıyor. Bir şeyler oynuyor işte. Bleeding. Ha, oyun kuruyor oğlum, ne oynamasın. Biraz aldık arkadaşımız. Neyse. Şimdi şurayı gördüm ben. dört dolara game quality, yani game şeyi. Nasıl alacağız? Oturmayacağız. Oğlum alamıyoruz. Şaka maka. Aa, altı dolarım oldu. Tuşlar çalışmıyor nedense.
Costa basıyorum ama bir şey olmuyor. Bir oynayalım. Upgrade. Ha, burada mı yapacakmış? Tamam. Şimdi bir dört dolar game quality. Ee, ondan sonra arkadaşımız bir, bir kere daha yapsana. Tamam. Bir tane de bundan oynadık mı? Tamam. Create game diyelim. Theme dark olsun, siyah. Genre F P S olsun. Gameplay simülatör olsun. İnternet daha hızlı çektiği için daha hızlı yükleniyor artık. üç dolar kazanıyoruz. iki de olsun. R G P olsun. Gameplay. Battle Royale olsun bize. Bakalım. Building, Finish, Release üç. Upgrade'lere girelim. Ee, Friends yaptık. Bir de internet hızını yaptıktan sonra lan dur, create game diyelim tekrar. Children, bunu bilmiyorum. Site fee olsun. Gameplay donate olsun. At bakayım, bir kere de şunu yapalım. on iki fanımız var, yani on iki abonemiz var. Çok iyiyiz. üç dolar kazandık. Cartoon olsun. Adventure. Ee, anime olsun. Ama anime sevmiyorum, öyle bir şey. Hmm, bakalım. üç dolar da aldık. Upgrade'lerden şunu aldık, artık beş dolar kazanacağız. Oh. Paraya para demeyeceğiz. Neyse, ben bir yüz dolar yapıp geliyorum arkadaşlar. Ve
Beş dakika sonra.
arkadaşlar tam yüz beş dolarımız oldu. Şimdi uyuyor lan. Uyan. Şimdi neler alalım? Friend iki dokuz dolarmış. otuz dolara oda iki açtık. Ama elli beş dolar geliyor. doksan dört diyor. yirmi beş fana living room'muş. Wow, getting chair bir şey diyor ama ben de bilmiyorum. Bin falan disco light, neyse. Şimdi biz buradan upgrade'leri yapalım. Biraz daha para kazanma. Arkadaş, wifi. Tamam. Şimdi birazcık daha kasalım. Şu yeni özellikleri de alalım. Ve random yapınca da oluyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Create sekiz dolar kazanıyoruz. Her oyun başına sekiz dolar geliyor ve niye hep böyle saniye oğlum? Yani biz o interneti boşuna mı arttırıyoruz? Biz boşuna mı ediyoruz? Neyse. Şimdi elli beş dolar gelecek. Friend üç dolar alacağız. Tamam. Bu da çalışsın. üç bin diyor, yüz yirmi beş diyor.
Bunların hepsi deli manyak gibi para kazansın. İşte on bir fan oldu lan, on bin bin fandı lan, nasıl olmuyor? Dur bekle. Ya ben böyle bin fan gördüm, doğru. Neyse arkadaşlar, ben o zaman büyük bir şeyle bin para yapıp geliyorum. Ve
Beş dakika sonra.
arkadaşlar bin üç T L oldu. Canım çıktı. iki saattir kasıyorum bu para için. Ben lan gerizekalı. Aptallar size. Neyse, Friend dört alalım. Friend beşi alalım. Tamam. yüz altmış sekiz falan oldu bu arada arkadaşlar. Gidelim upgrade'leri yapalım. Şimdi ilk önce para çok kazanırız. Şimdi arkadaşlarım benim yerine gelsin. Bir tane daha para ve Wi-Fi'ye yatırmadık. Neyse, on beş dolar alacağız artık, daha iyi. Bakalım. Cost doksan dört. doksan dört dolar mı işte? Bu ne? He. Yani şunlar bayıldı mı? Bu vuracak da yüklenmedi benim oyun. Neyse. Neyse. Ee, yedi altı yedinci friend şeydeymiş işte. Ee, sekiz yüz falan bu var. Burası açılmıyormuş. Elektrik bozulabilir. Varsa kesin bozulmuştur. Sonic mi? on dokuz bin. Aman neyse. Bunlar tamamlasın. Kardeşim sen ne oynuyorsun? Ne oynuyorsun? Hiçbir şey oynamadım. Ee, bu zaten bir şey yapmıyor. Kardeşim sen hangi oyundaysın?
Komutanım ben LoL'de iyiyim. Yaraydık.
Neyse. Bu espriyi de yaptıktan sonra. Ee, başka iki yüz fanım olacak bu arada. üç yüz doksan ikiye çok iyi ilerliyor. Ee, bakalım. yedi yüzü yapıp geleceğim direkt. Ama onu da part ikide değil mi? Part iki. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Çok iyi bacaksız umut olarak güzel kasıldık. Yani yedi tane arkadaşım var. Zaten videoyu bitirdikten sonra bayağı bir para kasacağım. Şunları yükselteceğim ama hiçbir şey almayacağım söyleyeyim. Neyse, para bayağı olacak. Part iki için on like istiyorum bundan. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet. Selam, çay var mı ya?
Selam, çay var mı ya?